Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerimize ve üzerinize olsun. Dünya o kadar hızlı geçen bir süreç ki sevgili arkadaşlar. Bakıyoruz, dünyaya gelmişiz. Küçücük bir çocuğuz. Etrafımızda bir sürü sevenimiz var, bize gülen var. Aa, agucuk magucuk yaptı diye bizim yanağımızı okşayanlar var. Sonra süreç hızlıca ilerliyor. Çocuk oluyoruz, asker oluyoruz, baba oluyoruz, çocuğumuz oluyor. Ondan sonra hızlı bir şekilde akıp neticeye eriyor. Bugün 80 yaşına gelmiş, 100 yaşına gelmiş bir ninemizi, dedemizi çağırıp sorsak, nasıl bir ömür yaşadın, ne kadar geçti desek, diyecek ki evladım daha dün işte kısacık şortla oyun oynuyorduk. Ya da daha dün köyde falanca tarlayı derliyorduk. Falanca işi yapıyorduk. Filanca vazifeyi yerine getiriyorduk. Evet, doğru. Dünya aslında kısacık bir ömür. Bize uzun geliyor. Niye? Çünkü meşakkati çok. Niye? Çünkü sıkıntısı çok. Çünkü yapılması gereken çok iş, gidilmesi gereken çok yer, görüşülmesi gereken çok insan, yapılması gereken çok vazife var. Evet, dünya böyle akıp geçiyor. Peki bu akıp geçerken, müsaadenizle arkadaşlar. Peki bu akıp geçerken nice kalpler kırıyoruz, nice yuvalar yıkıyoruz, nice kimselerin ne diyeceğini, ne umursayacağını kale almadan derbeder bir şekilde hayat sürdürüyoruz. Bunlar bir şekilde telafi ediliyor. Nasıl telafi ediliyor? Diliniz varsa gidiyorsunuz, özür diliyorsunuz, alttan alıyorsunuz, üstten alıyorsunuz, hediye alıyorsunuz, gönlünü alıyorsunuz, bitiyor. Paranız varsa parayla onun bir eksiğini gideriyorsunuz, hallediyorsunuz. Peki ya bize bu hayatı bahşeden, bize her an yaşama fırsatı veren Rabbimize karşı olan vazifelerimizde ne durumdayız, ne yapıyoruz, ne pozisyondayız?
Kolay geldi değil mi bize bu yaşamak? Evet. Allah bizi doğurdu. Doğmamızı bir şekilde vesilelerle halk etti. Dünyaya gönderdi. Havamızı veriyor. Suyumuzu veriyor. Isınmak isteyince güneşimizi veriyor. Bunaldığımız zaman kar yağdırıyor, yağmur yağdırıyor. Her şey bizim isteğimizin dışında önümüze sunuluveriyor. Ama bunun bir karşılığı var. Bunun bir bedeli var. İşte bunun bedeli de nedir arkadaşlar? Bize bu nimetleri vereni, bize bu şekilde tanıyanı, bize bu şekilde bir hayat bahşeden Mevlamıza karşı, Rabbimize karşı, ihsan ve ikram sahibi olan Allah'a karşı vazifelerimizi yerine getirmek. Vazifeleri nasıl sınıflandıracağız peki? Vazife dediğimiz şey nedir aslında? İlk önce bir defa Allah'ın bir mümin üzerine farz kılmış olduğu farzları, yani İslam'ın 5 şartı dediğimiz şartları yerine getirmek. Bunları bir defa yerine getireceğiz. Biz müminiz diyorsak, biz Müslümanız diyorsak, biz Allah'a iman ettik diyorsak bunları yerine getireceğiz. Bunları yerine getirmeden bir defa bize mümin denmez. Bir defa bir mümin, şu anda bizi dinleyen sizler, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, bir defa 5 vakit namazını kesinlikle kılacak. Kim için kılacak? Kime menfaati var? Biz namaz kıldığımızda Allah'ın azameti mi artıyor? Ya da biz namaz kılmadığımızda Allah azametinden bir şey mi kaybediyor? Hayır. Ama bu bizim vazifemiz. Bu nedir aslında? Vazifenin karşılığı nedir biliyor musunuz? Ya Rabbi, sen bana her şeyi verdin ve ben seni unutmadım. Bak buradayım, huzurundayım demektir. Yani Allahu Ekber dediğimizde o bütün dünyayı, her şeyi geriye atıyorum dediğimizdeki haldir namaz.